Belki bir daha mı söylüyorum? Ben
Neden kayıt aç? Karşıda bir şey var. Karşıda bir şey var.
Ne var?
Şurada tabela mı?
Kantine cips gelmiş.
Kantine cips gel. Kantine cips gelmiş. Dur.
Bak şu toprak da fena yanlıyor var ya araba. Bak.
Olu kedi. Olu kedi. Senin kafan kırarım.
Bak yanlayışa bak.
Bir teselli ver.
Kenan geldim.
Bir teselli
Hoş.
Al.
ver.
Sana koca bir benzin getirdim.
Yaradan Mecnun'a.
Ha?
Bir
Kesin özlemişim le.
teselli ver.
Birisi çocuğa teselli versin. Tamam amca, her şey iyi olacak.
Sen bize...
Domuzunu edeceğiz amca.
Aa, <laughs> bir dakika. Sen var ya domuzun parasını çıkart bize.
Tamam. Domuzları sen sik amına koyayım tamam.
Ha?
Hayır, domuzun parasını çıkart bize. Buradan.
Sevenin halinden.
Ali.
Sikenler anlar.
Ali.
O.
Yeah.
Kenan'a hiç karışma. Domuzun parasını çıkartıracak oradan.
Tamam. Oley oley ama sepet sepet. Sen bir oyunu bir kaydet bak, gene kalacağız ortada.
Sepet. Dur, arabanın bagajında sepet.
Sen oyunu kaydetmezsen gene kalacağız biz bak.
Mırıldanan kimle?
Bir dur sıkıla.
Biriyle sevişir gibi ses geliyor amına koyayım.
Amca herhalde yatmamız lazım ya oyunun kaydolması için.
Şuna metal istiyor mu?
Amca ailecek yatmamız lazım oyunun kaydolması için.
İstiyor tabi.
Amca onun için de yatak yapmamız lazım. Hepimiz bir arada yatamıyoruz. Kucak kucağa yatma alerjiler onları.
Yok sırayla yatınca oluyor herhalde.
Ben uyumaya <laughs> gerek yok.
Oluyor mu öyle?
Ben oyunu kaydedeyim. Tamam.
Amca bu oyunda bug var ya, bu niye dönmez be?
Mantıklı ama gündüz olsun diye dedim ben.
Ha.
Oyun kaydedildi. Oldu mu? Bir daha yapalım.
Ha oley.
Bir daha yapalım. Tamam.
Dur ben su aldım su.
Kaydetti.
Ama ne yapacağım bilmiyorum.
Ali Baban Çiftliği. Kim yazdı onu?
Ben yazdım. Ve yukarıda da yazıyor zaten.
Ali Karagöz.
Kanka sende Türkçe kıtlığı mı var yoksa harf mi yetmedi oraya sığmadı?
Oğlum harf yetmiyor harf.
Ha.
42 B.
Işığı kapadım kasıyor. <laughs> Amca bunda benzin yok, siz nasıl çalışırsınız?
Aa,
Ben yeni koydum da.
dur. Toyuklar uykuya geçmiş.
Ah ağam bir ciddi ciddi bir üyüsem la. Abi ben az sonra boşluğa bilirim.
Veledalin.
Oğlum
Mehmet abi.
Ne oldu Ömer Toyuk gibi la. Tamam toyuk besliyoruz diye de bu kadar olmaz ya.
bunlar bok filan bırakmış bunlar buraya.
Emin.
Ağam yarın ben yola geçeceğim, ben file oynuyorum.
Nasıl lan, nereye gideceksin?
Manavgat'ta.
Ciddi mi?
He.
Motorla mı abi?
Hayır la, iş var, işe geçeceğim. 2 gün oradayım.
Ne yapalım abi?
Ha
Yarın yarından sonra oradayım.
iki gün yoksun yani.
Aynen.
Sen nerede çalışıyorsun abi?
Alüminyum fabrikasında. Alüminyum.
Oo.
Etibank.
Yok la, o değil. Bu Beyşehir organizede bir yer ya.
Sera yapmış. Bizim şu tarla işine girmemiz lazım artık. Bak asıl para bence orada. Bence tarlada para.
Ali.
Asıl para tüfekte. Bence tüfek yapabiliriz bu oyunda.
Ali. Ali bir gelsene.
Amca şu keresteleri kullanacağınız bir yer var mı şimdi?
Şu an için yok. Ama sen biriktirebilirsin.
Tamam, hepsini yükle arabaya. Hep yeniden doğru.
Ömer yükle orayı sen.
Neyi?
Miles?
Arabaya yükle keresteleri, kestiğim zıkkımları.
Miles?
Şurası ne abi? Burada bir şey var mı?
Ömer bana bak Ömer. Ömer. Bışkırt bana bak.
Bak.
Burada bir şey yok amca ya.
Şu not defterinde yazıyor ki üst tarafa gerekli bir item bıraktım sana.
Benden çıkan keresteler var ya, onları arabaya yükle amca.
Şurayı yıkalım.
Tamam abi.
Onları satacağız.
Yıkma yıkma yıkma.
Neden?
Bak not defterinde diyor ki yukarıda tavan arasında sana bir şey bıraktım diyor.
Ona baktık biz, bir şey yok.
Ağam evi komple yıktık, hiçbir şey çıkmadı.
Amca ona baktık ya, bir şey yok.
Tamam tamam yıkma, orası dursun. Orası dursun.
Şu ne lan? Kova mı su mu ne bu?
Gel. Gel gel.
Bir teselli vereceksin ne?
Hmm.
Geldim.
Şimdi var ya şu topraklara ekmemiz lazım. Bir şey ekmemiz lazım. Ne ekelim?
Kumpire.
Hadi baban çiftliği.
Buraya ne ekelim? Ama buraya ekmek için burayı sürmemiz lazım abi.
Kumpire, kumpire.
Ama bir şey diyeyim mi bak bura. Amca çitler gitti. Ne oldu lan?
Duruyor.
Böğürcek, kumpirek.
Çartosun gitti. Bu oyunda bug var. Neyse gel bir bak bir şey diyeceğim.
Ne oldu la?
Bura çiftliğin dışı, bura ekemeyiz.
Dışı değil. Ekme yeri burası. Başka yer mi var da?
Toprak yaparız.
Belki kendimiz yapacağızdır anca.
Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Çünkü burası var. Yani burası hazır bir şekilde.
Vardır vardır kardeşim.
Ekemiyorsak çiftliğin dışı değil, sakat.
Oyunda aşırı bug var la. Bu ne la?
Bir bakayım da belki vardır dediğiniz gibidir.
Oyun bug'dan ibaret biliyor musun?
Ne bileyim, sizin dediğinize göre ben dönerek odun biçiyordum ya.
Ha öyle. Onu, onu nasıl yapacağız ya?
Dur ben buluvereceğim sana şimdi nerede olduğunu.
Amca şu kitabın içinde yok mu?
Kitabın içinde yok da.
Dur.
Bak bunun şeyi var ya. Bostan sürme çapaları falan filan var da onlar pahalı.
Orada dedim yara yeriz.
Dur ben sana buluvereceğim nerede olduğunu.
Kredi bile kurtarmaz.
Kredi kredi kurtarmaz o. Bak kaç kişiyiz şurada abi? 1, 2, 3. 4 kişiyiz. <laughs> Dördümüz kredi çeksek kurtarmaz orayı.
İşte dörden böleceksin krediyi. Kurtarmaz abi.
Krediler ortak da hani.
Ben aslında çekeceğim şimdi de. Az kaldı.
Hayır hayır etme.
Yapacağım. Dayanamıyorum bak.
Kredi çekmeden halletmenin yollarını bulalım.
Bulamayız. Bulamayız. Çok zor.
Orman krediye bir girsek bir daha çıkamayız biliyor musun?
Amca 2500 dolar çeksek.
Amca onun arkası gelir dur.
Bak. 2500 dolar çeksek bunu.
Mehmet abi.
He.
En son böyle dedik 2000 dolar çeksek dedim. Sen çektin, ben çektim. Olmadı abi.
Hayır bak iki, ama ne yaptık onu araba aldık ki bir şey yapmadık. Bütün para arabaya gitti.
Ama bir dakika şimdi bu çekince biz nasıl ödüyoruz bunu?
Kesiyor bizden işte.
Araba alma sebebiniz neydi amca? Bizde vardı zaten araba.
Ama hiç kesmedi bugüne kadar.
Ford Ranger'a binelim dedik de biraz şeyde.
Ama bugüne kadar hiç kesmedi ki.
<laughs> He?
Bugüne kadar hiç kesmedi ki.
Bugüne kadar hiç kesmedik ki. Hayır çünkü çekmedik.
Ranger nasıl aldınız?
İşte
<laughs>
Parayla.
ay krediyle aldık da geri ödeme yapamayacağımızı anladık. Satmaya çalıştık. Geriye de almadılar.
Nerede o araba şu anda?
Bu değil, biz resetledik onu. Başka o.
He.
Başka şeydi, dünyaydı yani orası.
He. Ali Baba'nın çiftliği.
Neyse şey yapalım. Gel bir kredi araştıralım Ali, bin arabaya.
Hayva.
Bunlar niye düzgün durmuyor böyle?
Yoldan yoraktan çıkıyoruz dedi. İşleyeceğiz kile.
Dur. Ali.
Ağam ben bak bir kere çektim. Yıllardır öderim, hala öderim. Amına kodum 12 bin lirası bitmedi la.
Ali.
Evet tatlım.
Bin orayı boş ver bin. Krediye bakıp geleceğiz.
Ben şu düzgün durmayınca dara geldim.
Nasıl çıkacak buralar?
Orman bak 12 milyarla başladım, şu an 150 milyar borcum var, etme.
Ciddi mi la?
Vallahi bak.
Yok o kadar çekmeyiz ya.
O sen çekmiyorsun zaten. Banka çekiyor.
Ha.
Etme amca bak. Antalya'ya gideceğiz diye çektik. Geri devam geliyor boşlar.
Onu hatırlatma ya. Onu hiç hatırlatma. Ona <laughs> onu hiç hatırlatma.
Biri bana odun versin.
Biri de gelip elimi tutsun.